Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan ezmesi yapacağım. O zaman tarifimin yapımına geçelim. Ezmesi için gerekli olan malzemeler: dört adet közlenmiş patlıcan, bir kase yoğurt, iki diş sarımsak, iki çay kaşığı tuz. Közlenmiş dört adet patlıcanı küçük küçük doğrayalım. Doğradığımız patlıcanları derin bir kaseye alalım. Üzerine bir kase yoğurdu alıyoruz, karıştırıyoruz. Rendelenmiş iki diş sarımsak ve yeteri kadar tuz ilave edip tekrar karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz patlıcan ezmesini servis tabağına alalım. Üzerine zeytinyağında kızdırdığımız pul biberini gezdirelim. Son dokunuş olarak da nane ve maydanoz koyabilirsiniz. Üzerine çok yakışıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle patlıcan ezmesi yapmıştık. Bu tarifin de sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.